Kasabanın küçük ve fakir mahallelerinden birinde yaşayan Mahir, yoksul bir ailenin çocuğuydu. Babası bir inşaat işçisiydi. Annesi ise ev hanımıydı. Ailelerinin geçimi zordu ama helal lokma yemeye dikkat eden dürüst bir aileydiler. Ancak Mahir küçük yaşlardan itibaren yanlış arkadaşlar edinmişti. Mahallede kendisinden büyük çocuklarla vakit geçiriyor, onların yaptıklarını taklit ediyordu. Onlar sigara içiyor, kavga ediyor ve en kötüsü de küçük hırsızlıklar yapıyorlardı. Bir gün Mahir'in en yakın arkadaşı olan Yusuf, cebinden bir avuç bozuk para çıkararak gülümsedi ve şöyle dedi. "Dün bakkaldan aldım. Adam fark etmedi bile. Ne kadar kolay biliyor musun? Sen de denemelisin." Mahir önce korktu. Ama annem babam bana hep haram lokma yeme derdi diye düşündü. Ama sonra nefsine yenik düştü. Küçük bir hırsızlık ona zararsız gibi geldi. Kimse fark etmezse sorun olmaz diyerek içinden bir ses yükseldi. Ve o gün hayatını değiştiren ilk yanlış adımı attı. Mahir bir gün mahalledeki bakkala gitti. İçerisi sakindi. Bakkal dükkanın arkasında meşguldü. Kasada duran bozuk paraları gördü ve yavaşça elini uzatarak birkaçını aldı. Kalbi hızla atıyordu ama kimse fark etmemişti. Gerçekten de çok kolaymış diye düşündü. Bakkaldan çıkarken bir suçluluk duygusu içini kemirse de dışarıda arkadaşlarının onu kahraman gibi karşılaması bu duyguyu bastırdı. Yusuf sırtına vurarak "Aferin, gördün mü? Artık sen de bizdensin" dedi. Bundan sonra Mahir için hırsızlık bir alışkanlık haline gelmeye başladı. Önce bakkaldan, sonra pazardaki satıcılardan çaktırmadan ufak tefek şeyler almaya başladı. Başlarda küçük şeylerle yetiniyordu ama zamanla cesareti arttı. Ama Mahir bilmiyordu ki günah küçümsendikçe insanı daha büyük felaketlere sürüklerdi. Bir gün Mahir bir kuyumcunun önünden geçerken vitrindeki küçük bir altın bilekliği fark etti. Bu kadar küçük bir şey nasıl fark edilir ki diye düşündü. İçeri girdi ve kuyumcu başka bir müşteriyle ilgilenirken hızla bilekliği cebine attı. Ancak bu defa işler beklediği gibi gitmedi. Dükkandan çıkmak üzereyken kuyumcu aniden arkasından seslendi. "Hey çocuk, bir dakika bekle bakalım." Mahir'in içi buz gibi oldu. Kuyumcu hızla yanına geldi. Cebini yokladı ve bilekliği buldu. "Sen hırsızlık mı yapıyorsun? Bu yaptığının cezası büyük" diye bağırdı. Mahir korkudan titriyordu. O sırada kasaba halkı başına toplanmıştı. İçlerinden biri Mahir'i tanıyınca hemen annesine ve babasına haber verdiler.
Annesi ve babası oğullarının böyle bir şey yapabileceğine inanamadı. Ama kuyumcunun elindeki kanıt her şeyi gösteriyordu. Babasının sesi titriyordu. "Oğlum, biz sana helal lokmayla büyüdük dedik. Haramın içine düşme dedik. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?" Annesi gözyaşları içinde yere çöktü. "Biz seni böyle mi yetiştirdik Mahir?" diye inledi. Mahir annesinin gözyaşlarını görünce yaptığı şeyin ne kadar kötü olduğunu o an anladı. Ama artık çok geçti. Kuyumcu şikayetçi olmadı ama Mahir'in hırsız olduğu herkesin diline düştü. Artık mahallede kimse ona güvenmiyordu. Ama en kötüsü Mahir'in artık utanmaz hale gelmesiydi. İnsanların ona olan kötü bakışlarından kaçmak için daha da kötü bir çevreye karışmaya başladı. Küçük hırsızlıklar büyük soygunlara dönüştü. Kumar oynayan, içki içen, kötülük yapan insanlarla vakit geçirmeye başladı. Ve zamanla Mahir suç dünyasının bir parçası haline geldi. Küçük bir bakkaldan aldığı birkaç bozuk parayla başlayan bu yolculuk onu bir suç makinesine çevirmişti. Bir gün Mahir ve arkadaşları büyük bir soygun yapmaya karar verdiler. Bir kuyumcuyu soymak istediler. Ama işler planladıkları gibi gitmedi. Soygun sırasında polisler geldi ve Mahir kaçmaya çalışırken vuruldu. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Annesi ve babası hastaneye koşarak geldiklerinde oğullarını perişan halde yatakta buldular. Annesi ağlayarak elini tuttu. "Oğlum, ne hale geldin? Keşke o ilk gün bakkaldan çaldığında seni durdurabilseydik" dedi. Mahir'in gözlerinden yaşlar akıyordu. O an anladı ki küçük bir hata yıllar içinde hayatını mahvetmişti. Son nefesini vermeden önce son sözleri şunlar oldu. "Anne, baba, keşke sizin sözlerinizi dinleseydim. Haram mal insanın dünyasını da ahiretini de yakıyormuş." Ve o gün Mahir hayata gözlerini yumdu.